Özel Bağcılar Medilife Hastanesi İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Bugün sizlere yaş aldığımızda nasıl daha genç görünebiliriz onlarla ilgili bilgi aktarmaya çalışacağım. Yaşlanma karşıtı tedavinin birinci yöntemi iyi bir değerlendirmekten geçer. İyi bir cilt canlı, parlak, pürüzsüz, olabildiğince kolajen miktarı fazla, diri bir cilttir. Görünümü ters bir üçgendir. Yaş almakla birlikte bu tablo değişmeye başlar. Cilt altı yağ doku azalmaya, cilt incelmeye, ciltte kırışıklıklar çıkmaya ve cilt sarkmaya başlar. Bu değerlendirmenin bitiminde kişiye lifting etkili iki farklı yöntem önerilir. Bu yöntemlerin birincisi cihazlarla yapılan tedavi yöntemleridir. İkinci yöntem de dermal dolgularla ve botoksla yapılan tedavi yöntemidir. Biz bu tedavi yöntemleri içerisinde bugün ağırlıklı olarak dolgularla yapılan tedavi yöntemlerini anlatmaya çalışacağız. Yüzün hangi bölgelerine dolgu yapılabilir? Bunu bir kişi üzerinde göstermeye çalışacağım. Öncelikli olarak dolgular şakak bölgesine, kişinin yanak bölgesine, elmacık kemiğine, gözün altına, nazolabial bölgeye, dudaklara, çene ucunu sivriltmeye, çene hattını, jawline denilen çene hattını belirginleştirmek için kullanılmaktadır. Bu dolguların yapılma süresi yaklaşık olarak yarım saat içerisinde 4 tane 5 tane dolgu bitebilmektedir. Dolgu uygularken güzelliğin kodları olan MD kodları kullanıyoruz. Kadında 7 nokta, erkekte 9 noktaya uygulanan bu noktalarla kişi altın orana daha da yaklaşmaktadır. İşlemin kalıcılığı kişinin yapısal faktörlerine, dolgunun kalitesine, ürünün FDA onayına ve işlemi uygulayacak doktorun bilgi ve tecrübesine bağlıdır. Erken yapılan tedavilerde beklenti daha iyi olmakta ve sonuç yüz güldürücü olmaktadır. Sonuç olarak küçük bir dokunuşla zamanında yapılan tedavilerle sadece kırışıklıkları değil, duyguları da onarıp gençlik yaratıyoruz.
Özel Bağcılar Medilife Hastanesi İşin Uzmanı programını sundu.